Robert Schumann'ın hayatı kolay değildi. Küçük yaştan itibaren depresyondaydı ve ara sıra gayipten sesler duyuyordu. 20'li yaşlarından itibaren böyleydi. Sürekli böyle hisseder ve intihar etmeyi düşünürdü. Bu durum özellikle de son dönem müziğinde görülür. Bazıları çok tutarsızdır. Schumann orkestra şefi olmak istiyordu. Düsseldorf'tan şef olması için davet aldı. Zaten önceden iki senfoni bestelemişti. Dördüncü senfoninin ilk versiyonunu yapmıştı. Şimdi de üçüncü senfoni üzerinde çalışıyordu. Senfonilerin sırası hep ilginçtir. Örneğin Beethoven'ın 5 piyano konçertosundan ilki ikinci kez yazılmıştır ve ikincisi ilk defa yazılandır. Ama yayınlanma sıraları tam tersidir. Schumann'ın senfonileri için de aynı şey geçerli. Önce dördüncü senfonisini, sonra üçüncüsünü yazmış, ancak daha sonra dördüncüsünü revize etmiş, böylece dördüncüsü üçüncüden sonra yayımlanmış. Schumann'ın üçüncü senfonisi Ren Senfonisi olarak adlandırılır. Ren Nehri Schumann'ın hayatında birçok açıdan önemliydi. Hatta kendini Ren Nehri'ne atarak öldürmeye çalışmıştır. Ren Senfonisi, Düsseldorf'ta bulunduğu sırada ve Köln Katedrali'ne yaptığı bir geziden esinlenerek yazılmıştır. O zamanlar katedral henüz bitmemişti ama muhteşemdi ve bunun onun üzerinde muazzam bir etkisi oldu. Ve bu senfoni elbette büyük ölçüde Clara ve Robert'ın Ren'e 1850'de yaptıkları bir seyahatten esinlenmiştir. İlk hareket o uzun, uzatılmış muhteşem Schumann melodilerinden birine sahip. Çok güzel. Beethoven'ın 5. motifinin tam tersi. Çok fazla ritmik belirsizliğe sahiptir. Yani üçlü olarak yazılmış olsa bile bazen kulağa ikişerli çalınıyor gibi gelir.
Ve bu ritim belirsizliği aslında onu daha ilginç kılıyordu. Ve sonunda elbette taşlar her zaman yerine otururdu. Mozart bunu yaptı, Beethoven yaptı, hepsi yaptı ama Schumann bunu olağanüstü bir şekilde yaptı. Melodi çok güzel yükseliyor ve tekrarlanıyor. Melodinin sonuna doğru bölümün ilerleyen kısımlarında önemli hale gelen küçük bir koda var. Ondan sonra aynı materyali tekrarlıyor ve bu sefer orkestranın ortasında kornolar yükseliyor. İkinci tema hüzünlü, hafif ve yumuşaktır. İlk olarak nefesli çalgılar tarafından ifade edilir, sonra yaylılar, sonra nefesliler tekrar katılır. Başlangıçtaki temaya geri döneriz. Bu tipik bir sonat allegro formudur. Daha önce de konuşmuştuk. Giriş, ilk tema, zıt ikinci tema. Ve sonra bazen bütün bölüm tekrarlanır. Schumann'ın durumunda tekrarlanmaz. Sonra gelişme bölümüne geçer. Ve bazen insanlar buna fantezi der çünkü besteciler hayal güçlerini kullanırlar. Schumann'ın yaptığı şey tüm temaları sürekli gelişen şekillerde kullanmaktır. Başlangıç ne kadar görkemli ve kulağa ne kadar kahramanca gelse de gelişme bölümü zaman zaman çok karanlıktır ve biraz belirsizdir.
Sonra tabii ki Schumann başlangıç materyalini ekler ve bir noktada kornolar için orkestranın crescendo yaptığı harika bir bölüm var. Ve sonra kaybolur ve teller hızlı tremolo ve pianissimo çalar ve kornolar fortissimo çalarak herkes arka plandayken bu melodiyi çalar. Sonra trompet katılır ve kornolar da katılır. Ve sonra bum rekapitülasyona gireriz. Beethoven'dan farklı değil. Ki bu çok hızlı sonat allegro formundadır. Koda oldukça uzundur ve Schumann muazzam bir kontrast yaratır, özellikle dinamik olarak. Bir tema forte çalınıyor ve ardından hızlı bir piyano yanıtı geliyor. Ve yine korno ve trompetlerin orkestraya liderlik ettiği çok kahramanca bir şekilde sona erer.